Piyasa Hattı devam ediyor. Piyasa Hattı'nda bugünkü konuğumuz Türk DemirDöküm Yönetim Kurulu üyesi Erdem Ertuna. Erdem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tam biz yayına girmeden önce Erdem Bey'e soruyordum nasıl gidiyor işler, nasılsınız diye. O çok umutlu cevap verdi bana. Aynı cevabı izleyicilerimize de aktarmak istiyorum ki bu karışık ortamda, bu volatil ortamda biraz ne diyelim gönüllere ferah su serpmiş olalım. Çünkü malumunuz makrodinamikler bize çok umut vermiyor. Kısa vadede baktığımız zaman işte büyüme düşük, enflasyonla ilgili beklentiler gerçekleşiyor ama biraz yavaş gerçekleşiyor. Faiz tarafında çok aslında belki de fazlasıyla tırnak içerisinde şahit olduğumuz bir tartışma devam ediyor. Piyasalar, global piyasalardaki çalkantılar malum. Bütün bunlarla birlikte kısa vadede günlük hareketlere falan baktığınızda bayağı bir böyle kalbimiz çarpıyor ama daha orta ve uzun vadede sanki biraz daha resim iyimserleşiyormuş gibi bilhassa 2015 ile ilgili olarak. Bir genel yılla ilgili beklentinizi almak istiyorum sizin. Yani şu mevcut tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben hep buraya gelen konuklarımıza sormaya çalışıyorum. Çünkü işin aslında gerçek göstergesi reel sektör. Orada ne olup bittiği, onlar nasıl bakıyorlar? Ne bileyim bu faizdeki indirim ya da kurdaki bu hareketlilik sizin planlarınızı nasıl, ne kadar etkiliyor?
Biz genel olarak 2014 yılındaki zor pazardan aslında iyi çıktık diyebiliriz. Yaklaşık %10'un üzerindeki bir büyümeyle, çift haneli büyümeyle yılı kapattık. 2015 yılı zaten gelişleri belli. Özellikle seçimlerin geliyor olması 2015'in önemli özelliklerinden bir tanesi. Son dönemdeki dalgalanmalara baktığınız zamansa hem DemirDöküm hem Vaillant Group olarak uzun vadeli stratejileri çalışan bir şirket olarak kısa vadedeki bu dalgalanmaları oldukça normal karşılıyoruz.
Hı hı.
Biz daha çok Türkiye'nin potansiyeline bakıyoruz uzun dönemde ve hem genç bir nüfusa sahip olmamız hem ekonomide daha makroekonomik dengelere baktığınız zaman Avrupa ülkelerine göre daha çok yolumuzun olması, potansiyelimizin olması orta ve uzun vadede bizlerin umudunu ve mutluluğunu arttırıyor.
Yabancı yatırımcıya da hala bu hikayeyi satın alabildiğini görüyoruz aslında tek başına bunu gördüğünde ve uluslararası piyasalarda da Türkiye'ye dair mesajların hani her gelen öyle anlatıyor, hala olumlu olduğu da ortada, belki onu ekleyebilirim.
Hı hı.
Isıtma ve soğutma sistemleri dediğimiz zaman Erdem Bey ne kadarlık bir pazardan şu an itibariyle bahsediyoruz? DemirDöküm'ün burada payı ne?
Baktığınız zaman bizim pazarımızın böyle çok net bir verisi yok.
Hı hı.
Tam olarak ama yaklaşık işte 5 ile 6 milyar euroluk bir pazardan bahsediyoruz. Bütün ısıtma soğutma sistemlerini düşündüğümüz zaman biz de bunun bir kısmında varız DemirDöküm olarak. Özellikle bireysel ısıtma ve soğutma sistemlerinde ya da hafif ticari sistemlerde baştan beri var olmuş şirket. Ama en önemli özelliğimiz DemirDöküm olarak bir, her türlü üründe ve bulunduğumuz işte önce olmayı seviyoruz. İkincisi de her zaman liderliği hedefliyoruz.
Hı hı. Şu anda pazarda lider diyebilir miyiz içinde bulunduğunuz pazarlarda DemirDöküm?
Özellikle ısıtma sistemlerinde lider marka olarak kendimizi konumlandırabiliriz.
Hı hı. Peki 2014 yılı genel olarak iyi geçti dediniz. En azından bu çalkantının içinden sıyrılmayı başardık dediniz.
Evet.
Nasıl başardınız? Büyüme nereden geldi? Rakamlarınız nasıl gerçekleşti?
Bizim hem ısıtma hem soğutma tarafı var. Soğutma pazarı 2014'te ciddi bir daralmayla kapattı. %25-30 arası bir daralmadan bahsediyoruz.
Geçen sene pek soğuk değildi galiba bu sene kadarını.
Havalar soğuk değildi.
<laughs>
İki tane seçimin olması satın almaları erteledi. Tabii senenin başında kredi kartı taksitlerine verilen sınırlamalar gene çünkü klima hala baktığınızda lüks olarak geçiyor.
Hı hı.
Bunlar etkiledi tabii klima pazarını ama ısıtma tarafı bunlardan bağımsız.
Hı hı.
Isıtma, kış geldiği zaman ısıtma ihtiyacı olduğu için ve Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri de inşaat olduğu için burada pazar gene 2013'e göre daralmayla kapandığını düşünüyoruz. Ama %5 ile 10 arasındaki bir daralmayla kapandı. Biz onun içinde biraz daha hareketli geçtik. Bunun en önemli sebebi 2010'dan beri şirketin Vaillant Group'a entegre olmasından sonra orta vadeli yapmış olduğumuz planların sonuçlarını alıyor olmamız. Hem Ar-Ge ve yeni ürünlere yaptığımız yatırımlarla ürün gamımızın oldukça yeni teknolojilerle piyasada olması, hem dağıtım kanalı ve satış sonrası hizmetlerde bu dönemde çok ciddi yatırımlar yaptık. Bütün bunların sonuçlarını alıyoruz diye düşünüyorum.
Şimdi yeni dönemde konut sektöründe yeniden bir hareketlilik öngörülüyor.
Hı hı.
Malumunuz hükümetin de bu noktada attığı adımlar var. İşte konut alımına destek konusunu geçtiğimiz hafta Başbakan Davutoğlu açıkladı. Ve artık herkes öngörüyor ki yeni dönemde bir miktar orayı canlandırmak amacı, hedefi var. Hesaplarınıza eklediniz mi bunu? Size ne kadar olumlu katkı yapmasını öngörüyorsunuz? Yüzdesel bir paydan ısıtma sektörü için söz edebilir miyiz?
Şimdi belki 2015'teki zorlukların içinde bizim umutlu olmamızın önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü doğalgaz dediğimiz pazardayız.
Hı hı.
Kombilerle, panel radyatörlerle ısıtma pazarında. Burada inşaat sektörünün büyüyor olması ve desteklenerek büyüyor olması bizim işlerimize tabii ki pozitif yansıyor. Ama bunun dışında iki ayrı alan daha var Türkiye'de. Her ikisinde potansiyel olduğu.
Her ne kadar doğalgazın yaygınlaşması 2004'ten sonra arttıysa da hala Türkiye bu konuda yaygınlaşmaya devam eden, daha yeni yeni olgunlaşan bir pazar. Bir de bunun dışında işte bizim kombilerimizin artık 15-20 yıllara geldi. Dolayısıyla eski kombilerin değişimi söz konusu. Burada da eski kombilerin değişimi de %25-30'luk bir pazar payı alıyor. Bu da her geçen gün büyüyor. Yani ısıtma sektörünün davranışı birazcık genel ekonomi davranışından farklılık gösteriyor bu anlamda.
Peki biz petrol fiyatlarındaki düşüşün ne kadar olumlu etkilediğini Türkiye ekonomisini konuşuyoruz bir süredir.
Hı hı.
Bakmayın şu birkaç gündür yeniden yukarı yönlü bir hareket var ama orta vadede petrol fiyatlarında böyle çok ciddi sert bir yükseliş öngören pek yok. Ve bir sonraki hayalimiz diyelim. Gerçi bugün pompada indirim beklerken zam gördük ama <laughs> onu bir kenara bırakacak olursak eğer doğalgaz fiyatlarında da bir aşağı yönlü hareket bekliyorduk. Bunun arasında ben de bu yayınları yaparken öğrendim. Genelde 6 aylık bir ne derler gap olurmuş, gecikme olurmuş petroldeki düşüşün etkisi itibariyle. Yani hala orada umut etmeye devam edebiliriz diye düşünüyorum. Sizin böylesi bir beklentiniz var mı? Bu da tabii sektörü değil mi? Olumlu etkileyecek unsurlardan biri olabilir.
Tabii petrolle beraber doğalgaz da aynı yönde belli bir gecikmeyle hareket edecektir. Aslında şöyle söyleyeyim, tüketiciyi çok etkiliyor. Çünkü direkt tüketicinin aylık harcamalarının etkisi.
Hı hı.
Biz daha çok fiyat değişimlerinin zamanlaması önemli. O değişimler tam ısıtma sezonunun başında olursa tabii bizim sektörü ciddi anlamda durduran bir etken oluyor.
Hı hı. Yeni yatırım planlarına, hedeflere baktığımızda nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Hı hı.
Yurt içi ve yurt dışı olarak ikiye ayıracak olursak eğer nerede ne planlanıyor? 2015 yılında nasıl bir stratejiyle hareket edeceksiniz?
Dediğim gibi 2010'dan beri sürekli devam eden stratejimiz aynen devam edecek. Her sene hem Ar-Ge hem marka hem de operasyon yatırımlarına devam ediyoruz.
Hı hı.
Yatırımlarımızın %90'dan fazlası iç piyasada. Dış piyasalarda marka yatırımlarımız var. Özellikle Türkiye Cumhuriyetlerde, Orta Doğu'daki ülkelerde, Ukrayna'da ve Şili'de. Ama iç piyasada özellikle hem dağıtım kanalımızın yatırımları devam edecek. Ar-Ge yatırımlarımız yeni ürünlerle, hemen hemen her ürün gamında yeni ürünlerle 2015'te pazarda yer alacağız. Ve tabii modernizasyon yatırımları da son hız devam edecek. Tahminimiz 2014'e göre yaklaşık %20'lik bir yatırım harcamasında artışla yılı kapatacağız.
Gelirlerin ne kadarı ihracat tarafında?
%23'ü 2014 yılında.
%23. Yeni dönemde bu oranı arttırmak hedefinde misiniz? Her ne kadar şu sıralar ihracat tarafı biraz zorlu kurdaki özellikle hareket nedeniyle. Az önce siz pazarı tanımlarken euro ile tanımladınız. Ben bir endişelendim çünkü eurodaki düşüş malumunuz.
Hı hı.
5-6 milyar euro dediğimizde bundan 3 ay önce farklı bir rakama tekabül ediyordu. Şimdi daha farklı bir rakama.
Daha farklı.
Ama bir tabii nasıl etkilendiniz? Ukrayna var mesela pazarlar içerisinde, Ukrayna'daki tablo malum.
Hı hı.
Bir ikincisi de acaba her şeye rağmen belki yeni pazarlarla birlikte bu oranı arttırmak gibi bir hedefiniz olabilir mi?
Ukrayna güzel bir örnek aslında. Çok spesifik olayların geliştiği bir örnek ve bizim ihracat pazarlarımızda 2013 yılına ve öncesine baktığınızda ilk üçte olan bir ülke ama malumunuz geçen seneki gelişmelerden Ukrayna pazarında zorlanıyoruz ama biz 2010 yılında bir strateji değişikliği yaptık ve dış pazarlarda daha çok markamızı geliştirerek yürüme yoluna gittik. Bunlar bize yeni pazarlarda büyüme sağlıyor. Ukrayna'da kaybettiğimizi Azerbaycan'da, Kazakistan'da, İran'da, Şili'de kazanarak devam ediyoruz. Bir de bizim ihracatta ikinci bir ayağımız var. Vaillant Group 140 yıllık bir firma ve dünyada 40'tan fazla ülkede şirketleri olan bir firma. Bozüyük tesisinde ürettiğimiz ürünleri Vaillant Group markalarıyla neredeyse Avrupa'nın tamamına, gene Çin'e, buradan Türkiye'den ihraç ediyoruz. Orası biraz kurlardan da bağımsız, şirketler lokal olduğu için tamamen ürünün pazardaki talebiyle beraber büyüyerek her geçen sene devam ediyor. Dolayısıyla biz ihracatta da gene çift haneli büyümeler olacağını düşünüyoruz bu sene.
Hı hı. Peki dediniz ki Bozüyük'teki üretim dünyaya açılıyor Vaillant sayesinde. Bu üretim tarafında yeni yatırım planınız var mı yeni dönemde? 2015 olmak zorunda değil, 2015 sonrası için baktığımızda.
Düzenli yatırımlarımız var. Bu yatırımların iki ayağı var. Bir, dediğim gibi her ülkede Vaillant Group'un şirketlerinin ihtiyaçlarına ve ihracat pazarlarımızdaki ihtiyaçlara göre ürün yatırımlarımız devam ediyor. Ama bütün bunun dışında önümüzdeki dönemde bir teknoloji değişimi olacak. Tamamen kanun ve yönetmeliklerden kaynaklı. Bunun bir kısmı zaten oluştu. 2009 yılında binalardaki enerji performansı yönetmeliğiyle beraber binaları ısıtma ve soğutmada belli düzenlemeler getirildi enerji verimliliğini arttırmak için.
Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda bu çok daha net bir şekilde bugün standart dediğimiz kombilerin kullanımının yasaklanması, yoğuşmalı dediğimiz teknolojiye geçimi olacak. Bu da bizim fabrikada yatırımlarımızı gelecek dönemde etkileyecek bir faktör.
Peki Vaillant gibi yeni stratejik büyük ortaklıklara açık mısınız? Böylesi yeni planlar var mı gündemde?
O tabii bizimle çok bağlantılı. Biz Vaillant grubun bir şirketi olduğumuz için o Vaillant yönetiminin ve ailesinin bakacağı bir şey.
Hı hı.
Ama bugün DemirDöküm %100 Vaillant gruba ait olan bir şirket.
Hı hı.
Onun dışında bizim şirket olarak böyle bir planımız yok.
Onların yeni döneme bakışı nasıl şekilleniyor? Aslında DemirDöküm'ün stratejisi o doğrultuda mutlaka hareket ediyordur ama yabancı yatırımcının da Türkiye'ye bakışını biz merak ediyoruz.
Muhakkak.
Özellikle bu içinde bulunduğumuz dalgalı dönemde onların buradaki varlığı biraz güven veriyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Nasıl görüyorlar makrodinamikler açısından Türkiye'yi?
Şöyle söyleyeyim, 140 yıllık bir aile.
140 yıldır sadece bu işi yapan bir aile. Bu işin know-how'ını, bilgisini çok üst düzeyde olan bir aile ve Türkiye'de 20 yılın üzerinde, 22. yılları ama 30 yılın üstünde Türkiye'yi takip eden bir aile. Dolayısıyla bu gelişmeleri gayet normal karşılıyorlar. Normal, hayatın akışındaki normaller. Dediğim gibi onlar daha çok 2020, 2023, 2030'a hazırlanıyorlar.
Peki çok uzun vadeli bakış açıları her zaman bu günlük koşturmadan biraz şey tutuyor insanı, ayrı tutuyor ama yine de sormadan edemeyeceğim. Biraz daha detaylı bakmak lazım. Özellikle kurdaki harekete, eurodaki çok ciddi düşüş ihracatçıyı çok zorladı. İşte dolar tarafında da bir yükselişten bahsediyoruz. TL'nin aradaki performansının nasıl olabileceğini öngöremiyoruz. Öyle bir dönemdeyiz. Bu tarafıyla baktığımızda sizin maliyetlerinize ya da satış gelirlerinize ne kadar ne düzeyde yansıdı son dönemde, bu yıl için öngörünüz nasıl?
Satış gelirleri anlamında biz Türk lirasını baz alarak bütün performanslarımıza bakıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla orayı kur dalgalanması orada bizi çok fazla etkilemiyor. Çünkü %77 de zaten Türk piyasasında satıyoruz, Türkiye'de. Diğer tarafta
Üretim tarafında maliyetler açısından
kurdaki dalgalanmalara baktığımız zaman bunu bir portföy olarak görüyoruz. Yani tek başına kuru alamıyoruz. Petroldeki değişim, onun yanında enflasyondaki değişim, kurlardaki değişimlerle baktığınız zaman aslında biz bu anlamda maliyetler anlamında kötü bir yıl olmayacağını düşünüyoruz. Ve bütün bu dengelerin yılın ikinci ay yarısı itibariyle de bir dengeye oturacağını düşünüyoruz.
hı hı.
Bir avantajımız da dediğim gibi portföyümüzün geniş olması bizi biraz daha rahat tutuyor anlamda.
Diyorsunuz ki Türkiye'nin potansiyeline inanıyoruz, Vaillant Group da inanıyor. Rakamlarınızı ne koyarak bu yılki bütçenizi yaptınız merak ediyorum. Ne kadar bir büyüme öngörüyorsunuz Türkiye için?
Biz gene Türkiye için biz hükümetimizin hedeflediği rakamlar çerçevesinde kendi planlarımızı yaptık.
Hı hı.
Kendi şirketimiz için de gene çift haneli büyümeleri hedefleyerek bütçelerimizi oluşturduk. Tabii biz çeyrek dönemlerde bütçelerimizi gözden geçirerek devam ediyoruz. İlk çeyreğin sonunda tekrar bakacağız ama beklentimiz gene çift hanede kalacağımız yönünde.
Türkiye ekonomisinde de %3-4'ler gibi bir büyümeyle de yola devam edildi.
Seviyesi.
Kurla ilgili bir beklentiniz var mı? Yani bir değer biçtiniz mi bilançoyu yaparken? Nerede görüyorsunuz, nerede dengeleneceğini öngörüyorsunuz?
Biz bilançoda 3 seviyelerini Euro'yu görmüştük.
Hı hı.
O şu anda o seviyelerin altında seyrediyor. Tabii dolar seviyesi bunların çok altında, 2.25-2.30'lar seviyesindeydi.
Hı hı.
Ama orada da baktığımız zaman sakin olmayı tercih ediyoruz. Bir dengeye oturacağını düşünüyoruz önümüzdeki dönemde.
2015 için ortalama 3 lira mı olarak öngördüğünüz euroyu?
Evet.
Peki bakalım Euro'daki hareket ne olacak? Gerçekten orası dikkat çekici, enteresan. Sektör için tahmininiz nasıl? Siz çift haneli büyürken ısıtma ve soğutma sektöründe 2015 ve sonrasında büyümelerin nasıl ilerleyeceğini düşünüyorsunuz?
Isıtma sektörü 2014'e paralel biraz daha üzerinde olacaktır. Minimum %5'lik büyümenin gelmesi gerekiyor bugünkü ekonomik konjonktüre baktığınız zaman.
Hı hı.
Onun üstündeki büyümeyi soğutma sektörü, soğutma işinin ya da soğutma pazarının nasıl ilerleyeceği belirleyici olacak ama ben gene minimum %5'lik bir büyüme bekliyorum bu sene Türkiye'de.
Hı hı. Bu tarafta da pek çok alanda olduğu gibi rekabette fiyat çok ön planda oldu çok uzun dönemde.
Tabii ki.
İşte Çin'le rekabet konusu açıldığında öne çıkan alanlardan bir tanesiydi. Şu anda rekabet nasıl ilerliyor? Tam rakamlar yok dediniz. O rakamların olmamasını ben konsolide olmamış dağınık bir sektör olmasına bağlıyorum. Bilmem yanılıyor muyum ama bir konsolidasyon, yeni yatırım sektöre de öngörür müsünüz, bekler misiniz? Nedir öngörüleriniz?
Aslında baktığınız zaman bugün ısıtma sektörünün en büyük üreticileri Avrupa'daydı ve hemen hemen şu anda hepsi Türkiye'de üretim tesisleri var ve üretimlerinin çoğunu Türkiye'den yapar durumdalar. Ama lokal üreticilerimiz de var. Dolayısıyla daha konsolidasyona yer var diye düşünüyorum Türkiye'de.
Hı hı.
Rekabet anlamına gelince Çin bizi niye etkilemiyor? Bugün klimada, şofbende ve termosifon ürünlerinde anti-dumping yasalarıyla Çin'e karşı yerli üreticiler korunur durumda Türkiye piyasasında. Bu bizi bir anlamda yerli üreticiyi destekleyen önemli yatırım yasalar. Onun dışında rekabet her yerde var. Biz de pazarın hani en eski markası olarak o rekabetin içindeyiz. Onu da tatlı bir rekabet olarak görüyoruz aslında.
Peki kombiler elektrik kesildiğinde kullanılamıyor. Acaba kombide şarjlı batarya gibi ek cihazlı üretim olabilir mi diye Necat Kocaboy sormuş. Ve küçük yatırımcı da tabii borsayı soruyor.
Evet.
DemirDöküm'ü biliyorum çok keyifli bir konu değil ama yatırımcılarımız, izleyicilerimiz açısından sormazsam olmaz. Oradaki son durum nedir? DemirDöküm'ün borsadan çıkması üzerine olan gelişmeler tarafında.
Şimdi kombi tabii birçok şekilde elektrikle çalışıyor. Buna yapacak çok fazla bir şey yok ama herhalde önümüzdeki dönemde özellikle fotovoltaik güneş panellerinden elektrik üretimi bireyselleşmeye başladıkça burada o elektriği de yenilenebilir enerjilerden, güneşten karşılama imkanı artacak. Bu o sorunu ortadan kaldırabilecek bir gelişme olabilir gelecekte.
Hı hı.
Diğer sorunuza gelince orada Sermaye Piyasası Kurulu yönetmeliği gereğince süreç devam ediyor. 16 Ocak'ta hisse fiyatlarımız yayınlandı. 11 Mart tarihine kadar hisse sahiplerimiz hisselerini devretmeye şansına sahipler.
Hı hı.
Ama bu tarih çok kritik, özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü 11 Mart tarihine kadar bu haklarını, hisselerini devretme haklarını kullanmadıkları takdirde büyük hissedarımız, hani ana hissedarımız ortaklıktan çıkartma prosedürüne gidecek ki böyle bir durumda hisseler daha düşük değerden devrolacak. O yüzden 11 Mart önemli.
Küçük yatırımcının mağduriyetine dair düşündüğünüz herhangi bir unsur noktada var mı bu durumda yoksa?
Aslında bizim yapacağımız çok fazla bir şey yok.
Hı hı.
Bu tamamen ana hissedarın isteği ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun yönetmeliğiyle alakalı.
Evet.
Zaten geçmişe şöyle bir gittiğin zaman Temmuz ayında ilk başvurduğumuzda hisse değerlemesiyle ilgili şikayetler oluştu hissedarlarımızdan ve bizimle birlikte birkaç şirketten.
Evet.
Daha sonra Sermaye Piyasası Kurulu bunu değerlendirdi. Yönetmelikle revizyonlara gitti ve bu revizyonlar sonucunda 5 ayrı değerleme yöntemi belirlediler. Bunların içinden küçük hissedarın en lehine olan sonuç neyse o değerden hisselerin devredilmesine karar verildi. Biz sadece yönetmeliği takip ettiğimiz için bizim yapacağımız çok fazla bir şey yok.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum Erdem Bey değerlendirmeleriniz için, her soruma yanıt verebildiğiniz için de ayrıca memnun oldum.
Rica ediyorum.
Umarım sizler de tatmin ve memnun olmuşsunuzdur. Türk DemirDöküm Yönetim Kurulu üyesi Erdem Ertuna ile birlikteydik. Kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Aradan sonra piyasalara bir kez daha bakacağız detaylarıyla.